Soru bir grafik oluşturma, bir grafik okuma sorusu olarak karşımıza gelmiş ve sorunun hikayesi şu şekilde. Bir sanat lisesinde kemanı en iyi çalan öğrenciyi belirlemek üzere yarışma yapılacaktır. Bu yarışmaya katılacak olan Beyza, Emir, Sümeyra ve Hasan'ın iki hafta boyunca günde kaç saat çalıştıkları tespit edilmiş ve her birinin çalışma süresi grafik üzerinde gösterilmiştir. Öğrencinin çalışma sürelerine ilişkin bilinenler şunlardır. Buna göre aşağıdaki grafiklerin hangisi sözü edilen öğrencilerden herhangi birine ait değildir diye sorulmuş. Çok dikkatli olunması gereken çok güzel bir soru tasarlanmış. Dikkat ediyoruz. Öncelikle Beyza en fazla ve en az çalıştığı günler her iki haftada da aynıdır demiş ve bu bilgiye ait olan grafik B seçeneğinde kendisini gösterir. Nasıl? Şimdi Beyza'nın her iki haftada en fazla çalıştığı gün salı günü olarak karşımıza çıkıyor. Yani ortalama yedi ve altının toplamını alacak olursak şuradaki grafik değerlerinden hareketle on üç olarak karşımıza çıkıyor. Ve yine değerlendirdiğimiz zaman cumartesi günde en az çalıştığı gün olarak karşımızda üç ve ikinin toplamı beş olacak. Dolayısıyla her iki haftada da hem en çok çalıştığı hem de en az çalıştığı günler aynıdır. En çok çalıştığı günler salı günü, en az çalıştığı günler cumartesi günü olarak karşımızdadır. Dolayısıyla Beyza ile B seçeneği eşleşmiş oldu. Peki, öncelikle bir temizleyelim ve devam edelim. Emir'den bahsediyor. Emir için demiş ki haftanın her günü birinci hafta ikinci haftadan daha fazla çalışmıştır. Şimdi Bursa seçeneği zaten elendi. Adana'ya bakalım. Birinci hafta ikinci haftadan daima ee, daha çok çalışmış mı? Buna bir bakmamız gerekiyor ve değerlendirdiğimde bakınız şurada çarşamba günü ikinci hafta daha fazla çalıştığını görüyorum. Salı günü bir eşitlik görüyorum. Öyle değil mi? Perşembe günü tutuyor. Cuma'da bir eşitlik var. Cumartesi aynı şekilde. Pazara bakıyorum, yine ikinci haftada daha fazla olduğunu görüyorum. Yani bu sebeplerden dolayı Emir A seçeneğiyle eşleşemiyor. B seçeneği zaten Beyza'ya aitti. C seçeneğine bakalım. Unutmuyoruz. Haftanın her günü birinci hafta ikinci haftadan daha fazla çalışmış olması gerekiyor ve C'ye baktığımda ise yine bir dalgalı grafik olduğunu görüyorum. Öyle değil mi? Şurada cumartesi günü ikinci hafta daha çok çalıştığını gördüğüm için Ceyhan seçeneği de elenmiş oluyor. Denizli'ye bakalım. Denizli seçeneğinde ise daha farklı bir grafiklenme söz konusu. Evet, baktığım zaman Perşembe gününe kadar birinci hafta ikinci haftaya göre daha çok çalışmış fakat Perşembe günü bir eşitlik var ve Cuma, Cumartesi ve Pazar günlerinde ise ikinci hafta daha çok çalıştığını görüyorum ve dolayısıyla Emir'le eşleşen hiçbir seçenek olmadı. Peki devam edelim o zaman. Sümeyra.
Çalışma saatleri birinci hafta gün geçtikçe azalırken ikinci hafta gün geçtikçe artmıştır diyor ve D seçeneğinde bize bu karşımıza getirilmiş. Dikkat edelim, birinci hafta gün, geç, gün geçtikçe azalmış, öyle değil mi? Bakın aynı şekilde azalma devam ediyor ve ikinci hafta ise gün geçtikçe ne olmuş? Artmış. Arttığını görüyorum. O zaman Sümeyra D seçeneğiyle eşleşmiş oldu. Yine burayı bir temizleyelim ve devam edelim kaldığımız yerden. Hasan. Hasan'a bakıyoruz şimdi. Hasan her iki haftada da hafta sonları hafta içindeki günlere göre daha az çalışmıştır. Şimdi bu durumda Hasan'la eşleşen grafik A seçeneği oluyor. Neden? Buradaki sayılardan hareket edecek olursak pazartesi günü altı artı beş on bir, salı günü yedi artı yedi on dört, çarşamba günü altı artı yedi on üç, perşembe günü altı artı beş on bir, cuma günü, cuma günü hemen görelim beş artı beş on, cumartesi günü dört artı üç, dört artı üç, yanlış görmüyorum değil mi? dört artı üç evet yedi ve pazar gününe baktığım zaman da üç artı dört yine yedi olduğunu görüyorum. Evet, şimdi değerlendirdiğim zaman tekrar bakalım Hasan'a. Her iki haftada da hafta sonları hafta içindeki günlere göre daha az çalışmıştır. Evet, hafta sonları yedişer birim olarak düşünecek olursak ya da yedişer saat olarak düşünecek olursak hafta içine baktığımız zamansa en düşüğü on. Dolayısıyla hafta sonları daha az çalıştı. Böylece Hasan A seçeneğindeki grafikle eşleşmiş oldu. Toparlamak gerekirse şöyle bir şey yapalım isterseniz sizler için. Biz Beyza'nın B grafiğiyle Emir'in hiçbir grafikte eşleşmediğini söyledik. Sümeyra'nın D grafiğiyle, Hasan'ın da A grafiğiyle. Dolayısıyla C grafiği burada verilen bilgilerde hiçbir öğrenciyle eşleşmediği için sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği oldu.